Merhabalar arkadaşlar. Bugün kozmetik diş açma ve gerçek diş açma inceleyeceğiz. Öncelikle parçamızı açıyoruz. Daha sonra herhangi bir düzleme çizim açıyoruz. Çizim komutuna başlamadan önce arama motoruna cıvata ölçüleri yazıyoruz ve bu katalog karşımıza çıkıyor. Buradan değerleri okuyacağız. Metrik on altı civatayı seçelim çizmek için. Diş adımı yani hatvesi ikiymiş. Hatve dediğimiz civatanın tam bir tur attığında aldığı yol milimetre cinsinden. K'sı K anahtarın tuttuğu yer, kalınlığı yani şurası onmuş. Daha sonra bizim için diğer önemli nokta ise hangi anahtarın tuttuğu, o da S ile gösterilmiş. Buradan S metrik on altı için yirmi dörtmüş. Bu bilgileri öğrendikten sonra hemen geliyoruz ve çizmeye başlıyoruz. Dairemizi aldık. on altıyı da metrik on altı civata çiziyoruz. yetmiş milimetre uzunluğa sahip olsun. Daha sonra tekrar buraya bakıyorum. Çizim. yirmi dört anahtar tutuyordu. Çap yirmi dört yani. Bunları yatayda eşit yapıyorum. Düzgün durması adına. Daha sonra unsurlardan ekstrüzeye kat oluştur. Kalınlık ise on milimetre K'ydı. Onayladıktan sonra sadece şu kenarlardaki açımız kaldı. Hemen ona da bakalım. Buradan kaç göstermiş? otuz dereceye kadar olabilir demiş. Hemen onu da çiziyoruz. Onu şu şekilde yapıyoruz. Aynı kendi çapını çiziyoruz. Dairemizi aldık. Teğet yaptık. Daha sonra unsurlardan ekstrüzyon ile kes. Kesilecek tarafı dışa çevir. Açı otuz derece. Onayla. Evet arkadaşlar. Civatamızı çizdik. Hemen izometri bakıyoruz. İzometrikte evet bu. Şimdi bunun üzerinden herhangi bir malzeme atıyorum. Ve gölgeli kozmetik diş oluşturalım. Gölgeli kozmetik diş ekle bölümüne geliyoruz. Detaylandırmada kozmetik diş açma. Tıklıyoruz. Nereden başlayacağını soruyor bize. Hemen seçiyoruz başlayacağı noktayı. Metrik olarak Türkiye standardı zaten. Makine dişleri. Otomatik kendisi zaten metrik on altı olarak çekti. Çünkü biz on altı çizdik çapı. Dokunmuyoruz o yüzden. Hani özel dişlilerde metrik on altıya bir buçuk falan da var ama standartı metrik on altıya ikidir. O yüzden böyle bırakıyoruz. Kör ve elli milimetre pasos olsun istiyorum ben. elli milimetre yaklaşık şuralara kadar gelmesi lazım. Sınıfı iki A. Onaylıyorum. Bakın kozmetik dişi açtı fakat göremiyoruz. Bunun sebebi kozmetik diş görünümü kapalı. Buradan detaylandırmalara geliyoruz. Detaylar. Şurada gölgeli kozmetik diş açmalara tıklıyoruz. Göster diyoruz.
elli milimetre. Zaten kendisi yetmiş milimetre çizmiştik. Pasoyu şeyini, civatanın boyunu. Pasosunu da elli milimetre seçtik. Buradan tekrar düzenleyebiliriz. Sağ tıklarız, unsuru düzenle. E, ya da mesela yarım paso olsun. otuz beş milimetre yapalım. Tam paso isterseniz yetmiş milimetre yaparsınız. Eğer imalat teknik resmi çıkartacaksanız doğru çizim bu şekilde olmalı. Fakat makinede görsel istiyorsanız, daha gerçekçi dursun istiyorsanız ve gerçek diş açacaksanız o da şu şekilde oluyor. Hemen bunu iptal ediyorum. Pasifleştir diyorum. Daha sonra unsurlardan delik sihirbazı komutunu açıyoruz. Diş diyoruz. Tamam diyoruz. Yine başlangıç noktamızı soruyor. Ha, ondan önce şunu da yapabiliriz. Cıvataların ön tarafında bildiğiniz üzere bir pah var kafalarında. bir milimetre yeterli olur. Tıklıyoruz bu şekilde. Tekrar delik sihirbazına geldik. Diş aç dedik. Tamam. Nereden başlayacağını soruyor. Bunu diyoruz. Bu da başlangıç noktasını, alttaki de başlangıç noktasını seçmemizi soruyor. Nereden başlatalım diye cıvatanın ölçüsünü. Ön taraftan başlatalım. Ama ön dediğimiz zaman otomatik şuradan metrik on altıyı kendi seçti. Fakat bazen buradaki çapı da alabiliyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Daha sonra öteleme yok. Kör elli milimetre değil, bunu altmış milimetre olsun istiyoruz. Metrik die cıvata ise, delik ise metrik tap. Türkiye standartlarında metrik kullanıyoruz zaten. Boyut metrik on altıya iki, kendisi otomatik seçti çaptan dolayı. Seçmese buradan tıklayıp biz de seçebilirdik. Daha sonra bunlar, evet, geçiyoruz ve sağ diş mi sol diş mi? Bunu da seçmemizi istiyor. Sağ diş olsun diyoruz ve onaylıyoruz. İşte bize gerçek bir gerçek görünümlü cıvatamızı yaptık. Fakat bu imalata uygun doğru bir tasarım değil. Baştan söyleyeyim. Bu sadece makinenizi daha gerçekçi göstermek istiyorsanız o zaman kullanabileceğiniz bir komut. Ama doğru komut imal edeceksek tabii ki de bu. Yani teknik resimde bunu göstermemiz gerekiyor. Bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.